Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yaşam günlüğümde sağlık, spor ve alışveriş var arkadaşlar. Bim'den Dynamic katlanabilir egzersiz meti, yani egzersiz minderi ve tüm vücut esnek bandı aldım arkadaşlar. Bu korona günlerinde hepimiz evde kaldığımız için bayağı kilolarımızı aldık. Vücut ağrılarımız da arttı, vücut direncimiz de düştü. Bu sebeple evde doktorumun önerisiyle de pilates yapmaya karar verdim. Tam bu esnada Bim'de de karşıma bu ürünler çıktı arkadaşlar ve sizlere de göstermek istiyorum. Eğer gördüyseniz, almayı düşündüyseniz bu videoyu izleyerek fikir edinebilirsiniz. Arkadaşlar bu minder malzemesi PVC'den, ölçüleri 173 x 61 santim, kalınlığı da 4 milimetre, renginde mavi tercih ettim. Çok kolay katlanabilen bu ürün arkadaşlar. Gerçekten dokunduğumda çok güzel. Baskıları da bence sizi spor yapmaya teşvik edecek şekilde tasarlanmış. Şimdi açalım ve sizlere boydan boya göstereyim. Sert zeminlerde rahat bir şekilde sporunuzu, yoganızı ve pilatesinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Üzerindeki desenlerle de hangi şekillerde spor yapacağınızı görebilirsiniz, nasıl olacağınızı. Şimdi de esneme bandını inceleyelim. Bandın üzerinde de aynı şekilde spor hareketleri var. Egzersiz hareketlerini göstermişler resimlerle neler yapılabileceğini. Ve şöyle bakıyorum, 14 ayrı egzersiz yapılabiliyor bu esneme bandıyla arkadaşlar. Bu yoga, pilates, fitness, dans, jimnastik için uygun arkadaşlar ve vücut direncinizi arttırıyor. Spor yapmak başlı başına zaten direnç arttıran bir şey. İlk günler vücudunuzda ağrılar oluşabilir. Ölçüleri de 92 x 4 santimetre arkadaşlar. Naylondan yapılmış, naylon lateks materyali. Şimdi arkadaşlar bu iki ürünü kullanabilirsiniz. Benim diğer pilatesle ilgili olan malzemelerim vardı. Sadece Bim'den bunları aldığım için gösteriyorum. <clears throat> Kanalımda zaman zaman bu tarz videolar paylaşmaktayım arkadaşlar. Şimdi sizlere katlanabilir yerlerini göstermek istiyorum. Bayağı böyle çizgilerle dokulu bir şekilde kolay katlanabilmesi için Oluklar oluşturulmuş dikiş yeri gibi ama hiçbir şekilde kullanışta, yani üzerine oturduğunuzda sizi rahatsız etmeyecek şekilde tasarlanmış. Gayet şık ve sizi spor için motive edecek bir minder arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bu tarz ve farklı içeriklerde videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun.